Yasama dönemine başladık. 28. yasama dönemi mecliste dün itibariyle en azından gündemine döndü. Fakat henüz bir kanun teklifi yok. Araştırma önergeleriyle ve komisyon seçimleriyle devam ediyoruz çalışmaya. Ancak şöyle bir şey, seçimi de çok kısaca değerlendirmek gerekirse çok önemli bir seçim dönemini geride bıraktık. Maalesef iktidarın her türlü olanağı fütursuzca ve sınırsızca kullandığı, hiçbir hukuk kuralını tanımadığı ve toplumsal anlamda halkın mağduriyetini sonuna kadar kendi lehine kullandığı ve sömürdüğü bir seçim kampanyasıyla karşı karşıya kaldık. İktidar kazanmadı aslında. Bu kazanma dedikleri 1,5-2,5 puanlık fark aslında yeni ortaklarıyla, birçok ortakla birlikte toplumsal meşruiyeti bulunmayan bir sonuçtur. Bunu öncelikle ifade edelim. Bütün dünyada Türkiye kamuoyu da biliyor ki seçim döneminde asla adil bir seçim yarışı yapılmadı ve muhalefete karşı her türlü ilkesiz, fütursuz, sınırsız hukuksuzluklar, sahtecilikler, yalanlar maalesef seçim çalışmalarının odağında oldu. Bize yönelik değerlendirmeleri de birazdan yapacağım ama ondan önce şunu söyleyeyim. Yani bu dönemde de 28. yasama döneminde de Yeşil Sol Partisi olarak biz muhalefetin odağı olacağız. Bu konuda aktif, etkin, halk yararına, toplumun beklentilerini karşılayan, gerçek sorunların konuşulduğu, tartışıldığı, hakikatlerin gizlenmediği, yalanla mücadele edeceğimiz bir şey dönemi olacak, parlamento dönemi olacak. Tabii ki burada toplumla birlikte, toplumsal dinamiklerle birlikte sahada da bütün çabamızla bu muhalefet görevimizi yürüteceğiz ve bu iktidar şunu unutmasın, bu toplumun yarısı bütün bu hukuksuzluklara rağmen kendilerine onay vermemiştir. Ülkeyi bölmek, ikiye bölmek, kutuplaştırmak, nefret iklimini yaygınlaştırmak kesinlikle toplumun yararına değildir ve geleceği daha da belirsiz hale getirmektedir. Çünkü bizim iddiamız geleceği görülebilir, şeffaf, güvenli hissedeceği yurttaşların bir Türkiye yaratmak ve barış içinde hakikaten kardeşçe bir yaşamın temellerini atmaktır. Bunun için biz var gücümüzle mücadeleye devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi dün asgari ücret belirlendi.
Fakat mesele doğru tartışılmıyor. Bunu öncelikle söyleyelim. Kaç lira olacağı, pazarlıkları, sendika temsilcileri bunun üzerinden haftalardır kamuoyu meşgul ediliyor ve sanki Erdoğan'ın işçilere, emekçilere bir gönlünden kopan bir paraymış gibi bir lütuf olarak kamuoyuna yansıtılıyor ama gerçekler bambaşka. Biraz önce grup toplantısında da bu lütuf olma meselesini aslında çok güçlü bir şekilde gördük, hissettik. Biz meseleye çok farklı bakıyoruz. Çok önemli tabii ki ama gündemi neden bu kadar meşgul ediyor? Çünkü çalışan nüfusun yarısı asgari ücretli olarak çalışıyor ve asgari ücrete mahkum edilmiş bu toplumun yarısı olma gerçeğini görmek zorundayız. Bu temel meseledir. Önce neden toplumun yarısı asgari ücretle çalışıyor? Neden buna mecbur bırakılıyor? Bunu çok güçlü bir şekilde tartışmamız gerekiyor. Evet, şunu da söyleyeyim. Bu ücret 11.402 lira olarak belirlendi. Bu bir sefalet ücretidir. Dün de ifade etmiştik. Emekçilere reva görülen 11.402 lirayı biz kabul etmiyoruz Yeşil Sol Parti olarak ve milyonlarca emekçi bu asgari ücretle açlığa ve yoksulluğa mahkum edilmiştir bir daha. Biz bu meseleye rakam pazarlığı olarak da bakmadığımızı söylemek istiyoruz. Yoksulluk sınırının 33.000 lira olduğu bir ülkede 11.402 lira bir hanede iki gibi kişi bile çalışsa anne baba yoksulluk sınırına yaklaşamıyor. Bu realiteyi hepimizin görmesi lazım. Türkiye'de asgari olarak asgari ücretin 16.250 lira olması gerektiğini Ekonomi Komisyonumuzda açıklamıştı. Onu tekrar etmek istiyoruz ve asgari ücret temel ücret olmaktan çıkarılmalıdır tezimizi de görüşümüzü de söylüyoruz. Her türlü sömürüye karşı olan bir parti olarak insanın doğayı kar uğruna sömürmesine de, insanın insanı sömürmesine de, emeğin sömürüsüne de sonuna kadar karşıyız ve bu para sabun köpüğü gibi uçup gidecek. Gelen zamlar, mutfak masrafları, akaryakıt, her türlü zam karşısında bir ay sonra bu asgari ücretin bir anlamı kalmayacağını gayet iyi biliyoruz. Bu asgari ücret pazarlığını yapanların çok iyi bir rakam olduğunu söyleyenlerin mutfak alışverişine kendilerinin yapmasını öneriyoruz ya da arabaya bir 300 kilometrelik yol için bir yakıt alsınlar. Bakalım ne kadar seyahat edebilecekler. Yani bu şişirilmiş verilerle toplum nezdinde güvensizliğin sembolü olan TÜİK'in rakamlarıyla yapılan bu değerlendirmeyi kesinlikle rasyonel bulmadığımızı ifade etmek istiyorum. Ve bu para bazılarının koluna taktığı çantayı bile alacak düzeyde değil. Yani onlarca, yüzlerce kat fazla olduğunu ifade etmek istiyorum. Değerli basın mensupları, biliyorsunuz seçim dönemine ilişkin ayrıca değerlendirme yapacağımı söylemiştim. Bu seçim döneminde odak neydi diye sorarsanız, odak yine kutuplaştırmaydı, terör retoriğiydi. Muhalefete HDP üzerinden büyük bir saldırı kendilerince planlamışlardı ve toplumu bölmek, kutuplaştırmak üzerinden ve Kürt sorunu yoktur, biz Kürt sorununu çözdük, terör sorunu vardır iddiasıyla, safsatasıyla bu kampanyayı yürüttüler. Bu kampanya tabii ki geniş kitleler tarafından maalesef basın yayın organlarının ezici çoğunluğunun kendi denetimlerinde, kontrollerinde olması sebebiyle toplumun en büyük kesimi bu propagandaya maruz kaldı. Karadeniz'den Ege'ye, Ege'den Marmara'ya, İç Anadolu'ya milyonlarca insan sahte videolarla, bu asılsız konuşmalarla sanki Türkiye'de bunlar gerçek yaşanıyormuş gibi bir algıyla oy vermek durumunda kaldılar ya da başka yöntemlerle vermiş gibi göründüler. Evet, Kürt sorunu orta yerde duruyor. Kürt sorunu çözülmedi. Çözdüğünü iddia edenlere bugün birkaç başlıkta yanıt vereceğim. Bu meseleyi bu şekilde konuşarak sadece milyonlarca Kürt yurttaşı daha çok yaralıyor, daha çok uzaklaştırıyor ve birlikte yaşama duygusunu ve geleceği güvensiz hale getirmekten başka hiçbir iş yapmamış oluyorsunuz. Kutuplaştırmayı arttırıyorsunuz. Ne oldu? Dün bir suikast işlendi. Nerede? Silahsız, insansız hava aracıyla Kuzeydoğu Suriye'ye bağlı Kamışlo kantonunda aracın içinde bulunan kantonun eş başkanı Yusa Derveş, eş başkan yardımcısı Liman Siveş ve şoför Fırat Tuma öldürüldü, katledildi. Şimdi nedir? Bunu biz sorarsak belki yine bu akşam aynı yayınlar yapılacak. Onlar terörist, biz de öldürdük. Biz terörle mücadele ediyoruz. Hayır, bu bir terörle mücadele değil. Bu uzayda da olsa, Kuzey Kutbu'nda da olsa, dünyanın neresinde olursa olsun bir Kürdün yaşamasına tahammülsüzlüktür. Kürtlerin kendi kendini yönetmesine tahammülsüzlük ve tanımamadır. Her yerde bizim hedefimizsiniz demektir. İşte Kürt sorunu budur. Ne diyelim bu konuda? Şimdi AKP son dönemlerde herkesin bildiği üzere bağıra bağıra zaten söylüyorlar bunu. Kuzeydoğu Suriye'ye operasyon yapmak istiyor. Fakat uluslararası toplumdan, mekanizmalardan, özellikle ABD ve Rusya'dan yeşil ışık alamıyor.
Bu nedenle operasyonu yapamıyor hali hazırda ve bu sefer neye yöneldi? Sivillere yönelik sistematik suikastlere, katliamlara yöneldi. Bu ne demek? Kürtler için Türkiye'nin içinde zaten hukuk uygulanmıyor. Böyle bir hukuk yok. Hukukun esamesi yok. Olmadığını şunu söyleyeyim, benim cenaze törenine katıldığım, morgda gördüğüm, annesiyle tanıştığım, üniversite sınavına girmiş ve sonucunu öldüğü gün kazandığını öğrenen ailesinden biliyorum Medeni Yıldırım. 2014'te askerlerin açtığı ateş sonucu çözüm sürecinde katledildi. Evet, Medeni Yıldırım 19 yaşındaydı. Ve bu da nüfus bilgileri, nüfus cüzdanı. Bu tişörtü annesi yaptırmış, biliyor musunuz? Bana geçen yıllarda mezarlıkta verdi. Ve lütfen bunu göster dedi. Benim 19 yaşında oğlumu katlettiler ve oğlumun tek talebi savaş bitsindi. Çözüm sürecinde kale kollar yapılmasın diye Lice'de bir demokratik etkinliğe, protestoya gitmişti Medeni Yıldırım. Peki Medeni Yıldırım'a ilişkin bu tetiği çeken asker ve talimatı verenlere ne oldu mu dersiniz? Beraat ettiler. Tek bir gün tutuklu kalmadılar ya. Tek bir gün tutuklanmadılar. Göstermelik bir yargılama sonucunda 19 yaşında bir genç toprağın altında, annesi 10 yıldır feryat figan çocuğumun katilleri cezasını alsın diyor. Bu sadece Medeni Yıldırım değil. Musa Anter'den JITEM davasına, JITEM davasından Uğur Kaymaz'a, Uğur Kaymaz'dan Ceylan Önkol'a yüzlerce Kürt gencinin çocuğunun öldürülmesinde faillere ceza verilmemesidir Kürt meselesi. Biz bunu söylüyoruz ve buna ilişkin binlerce örnek verebilirim. Peki bu Kuzeydoğu Suriye'ye ilişkin meselede gerçekten hukuki bir dayanak var mı? Bunu belki merak edenler vardır. Hani o propaganda dışında, o terör retoriği dışında, o düşmanlık söylemi dışında bunun dayanağı nedir ya? Bir ülke, bu maalesef Türkiye, başka bir devletin, ülkenin sınırları içinde yaşayan sivillere suikast yapabilir mi?
SİHA ile vurabilir mi? Bunun uluslararası hukukta Birleşmiş Milletler nezdinde karşılığı nedir? Bunu araştırdık sizler için, biliyorduk ama sizlerle paylaşmak için bir kez daha baktık. Bu suikastler ve cinayetler nerede işleniyor? Federal Kürdistan bölgesinde, Irak'ta, Hevler ve Süleymaniye'de, bir de Kuzeydoğu Suriye'de, Rojava'da. İsveç'te oluyor mu? Olmuyor. Almanya'da oluyor mu? Olmuyor. Neden? Çünkü orada bir hukuk devleti var. Orada başka bir sistem var. Buradan orayı vuramıyor. Ama Kuzeydoğu Suriye'yi rahatlıkla SİHA'larla gidip bir sivil kadını, yöneticiyi, demokratik bir meşruiyetle seçilmiş bir yöneticiyi, yardımcısını ve şoförünü SİHA vuruyor. Buna ne diyeceğiz? Buna hukuk mu diyeceğiz? Hayır diyemeyiz. Ne diyeceğiz onu şimdi söyleyeceğim. Burada meşrulaştırmaya çalışıyorlar bu cinayetleri. Bununla birlikte hukuk ne diyor? Cenevre Sözleşmesi'nin 4. ek protokolü ne diyor? Sivil siyasetçilere yönelik saldırılar sivil nüfusa yönelik saldırıdır. Savaşlarda biliyorsunuz insancıl hukukta sivillere dokunulmaz. Silahlı değilse, bir silahlı eyleme, işleme girişmemişse o sivildir. Hele hele seçilmiş bir yöneticiyse bu tabii ki sivil bir siyasetçi. Burada insancıl hukuk belgeleri tamamen yok sayılıyor. Diğer madde ne? Cenevre Savaş Hukuku Sözleşmesi ortak 3. maddesinde sivilleri kasıtlı olarak öldürmek yasaklanmıştır. Şimdi hedef belirleyerek bir sivili katletmek yasaktır. Geçen haftalarda Hüseyin Horasan'dı galiba, ismini yanlış hatırlamıyorsam, Süleymaniye'de o da öldürüldü bir suikast sonucu. Peki Hüseyin Horasan neydi niteliği? Sürgüne gitmiş, Türkiye'de katıldığı bir etkinlikten neyse ceza almış, artık orada yaşıyor. Orada yaşıyor. Sivil bir hayat sürüyor. Ailesi Türkiye'de yaşıyor ama buradan Türkiye gidip Hüseyin Horasan'ı suikaste öldürüyor ve ben terörle mücadele ediyorum diyor. Ya Hüseyin Horasan'ı iade isteyebilirsin. Burada cezasını çekmesini isteyebilirsin. Bunun dışında nasıl katledersin? Onun gibi Süleymaniye'de ve Hevler'de çok sayıda kişi bu şekilde öldürüldü. Birleşmiş Milletler 2 Taksim 4 maddesi gereğince de Kesinlikle tüm üyelerin uluslararası ilişkilerinde gerek herhangi başka bir devletin toprak bütünlüğüne ya da siyasi bağımsızlığına karşı gerek BM'nin amaçları ile bağdaşmayacak herhangi bir biçimde kuvvet kullanma tehdidine ya da kuvvet kullanılmasına başvurmaktan kaçınırlar diyor. Şimdi AKP buna ne diyecek? Meşru savunma diyecek, BM'nin 51. maddesi diyecek. Zaman zaman genel kurulda bu tartışma oldu Afrin döneminde. 51. madde var mı burada? Hevrin Halef, kendisi de belediye başkanı, bir kadın siyasetçi öldürüldü. Bu ne yapmış? Yani Türkiye ne yapmış ki onu öldürüyorlar? Orada halkın seçtiği bir belediye başkanı, diğeri de kanton başkanı. Şimdi onun Hevrin Halef'in devamına geleceğiz. Ve demokratik meşru bir yönetimi tanımadıkları için biz öldürebiliriz diyor. Böyle bir şey yok hukukta. Uluslararası hukuk bunu yasaklıyor ve dünya buna sessiz. Evet, dünya buna sessiz. Öldürülen Kürt, öldüren ben terörle mücadele ediyorum diyen bir devlet var karşımızda. Şimdi bu ilk katliam değil ve Barış Pınarı Operasyonu'nda tekrar söyleyeyim, Suriye Gelecek Partisi Genel Sekreteri Hevrin Halef, Kamışlı Karayolu'nda aracı durdurularak infaz edilmişti. BM bu konuda sonradan bir bildiri yayınladı. Onu da bilginize sunmak istiyorum. Dedi ki, Türkiye'nin gözetiminde olan Ahrar-ı Şarkiye adlı örgütün mensuplarının yaptığına dair somut veriler olduğunu ve bu infazın savaş suçu kapsamında olduğunu Birleşmiş Milletler ifade etti. Ve aynı raporda bu savaş suçundan Türkiye'nin de sorumlu tutulabileceği not edildi Birleşmiş Milletler kararında. Bütün bu tespit ve belgelere rağmen ne oldu biliyor musunuz? Hevrin Halef'in faili Ebu Hatem Şakra 6 Haziran tarihinde Mardin Artuklu Üniversitesi'nden mezun oldu. Türkiye'ye ait bir devlet üniversitesinden mezun oldu. Neymiş? Katil geliyor, Türkiye'de bir üniversiteden mezun oluyor. Birleşmiş Milletler raporuna rağmen ve Türkiye Birleşmiş Milletler'in üyesi. Bu sadece Türkiye sorumlu değil. Birleşmiş Milletler de uluslararası toplum ve mekanizmalarda, kurullarda aslında bundan sorumludur. Burada katledilen Kürtlerdir, Kürt kadınlarıdır. Kadınların hedef seçilmesi de ayrıca tartışılmalıdır. Çünkü bu kadın mücadelesine de, Kürt kadın mücadelesine de ayrı bir yönelimin olduğunu ifade ediyor. Ve 2 hafta önce Mardin Artuklu'ya ilişkin bu mezuniyet kamuoyunda yer aldı ama hak ettiği tartışmayı yaratamadı maalesef.
Kimse demedi ya, bir kadın siyasetçi, bir partinin genel başkanını öldüren kişi nasıl Türkiye'de üniversite okuyabilir ya? Böyle bir hukuk sistemi olabilir mi? Yok. Sorgulayan yok. Peki başka bir şey de sorayım. IŞİD hani Türkiye'nin terör listesinde ya. Biz her söylediğimizde şunu diyorlar. Bizim için bütün terör örgütleri aynıdır. Tamam, kabul ediyoruz. IŞİD'e karşı bugüne kadar Suriye'de hangi operasyonu yaptınız? Hangi operasyonu yaptınız? Buradan resmi olarak yetkililere soruyorum. Bağdadi'yi ABD vurdu sizin sınırının hemen ötesinde, görüş mesafesinde. Ve size haber vermeden vurdu çünkü size güvenmiyordu. IŞİD'le işbirliğiniz konusunda ciddi şüpheleri vardı ve ellerinden veriler vardı. Peki Rojava'da, Suriye'de hangi askeri eylemleri, sivil katliamları bu öldürdüğünüz kişilerden ziyade IŞİD'ler yaptı diye bir soru sordunuz mu hiç? Hunharca çalışan, kadınları köle pazarlarında satan, katliam yapan bir IŞİD, uluslararası barbarlığın simgesi olan bir örgüte tek bir operasyon yapmayacaksınız. Gidip sivil siyaset yapan, demokratik siyaset yapan, halkın oylarını alan ve sizin ülkenizin dışında bir kişiyi katledeceksiniz. İşte bu tam da, tam da Kürt düşmanlığıdır. Nerede olursa olsun Kürtlerin statüsüne karşı olmaktır, diline, kültürüne, kimliğine, varlığına düşmanlık yapmaktır. Tabii şunu da söylemeden edemeyeceğim. IŞİD'liler o kadar da şey değil canım, Türkiye'de ticaret yapıyorlar neticede. Şirketler kuruyorlar. Birçok birçok yerde merkezleri var. Böyle de bir ayrıcalıkları var. Ben başta şunu söylemiştim. Neden İsveç'te yapamıyor? İsveç'te iade istiyor. Değil mi? Diyelim ki gerçekten terör eylemine karışmış. Suç işlemiş, Türkiye'de cezası var. Soruşturulması gerekiyor, aranıyor. Ya bunun hukuki belgeleri var. Siz isterseniz iade alabilirsiniz. Burada yargılanır, tutuklanır, ceza alır, kesinleşir. Bir devlet kaynağını, meşruiyetini hukuktan alır. Halkın desteğinden alır. Bizler seçilmiş milletvekilleriyiz. Ben şu anda sokağa bir polis olsam, çıksam bir vatandaş diyelim ki bana kafa tuttu, silahı yok ama terbiyesizlik yaptı, itiraz etti, mukavemet etti. Ben tak tak onu vurabilir miyim? Hayır. Hukuk bunu yasaklıyor.
Diyor ki onu yakalayabiliyorsan suçunu, cezasını çektirebilirsin. Ama sana saldırı olmadığı müddetçe kendini korumak dışında, hem de ölümden korumak dışında vuramazsın. Eğer elinde silah bile varsa, cinayete teşebbüs yoksa ayağına sıkarsın, koluna sıkarsın. Bu çok daha büyük bir şey. Uluslararası bir alanda başka bir devlette gidip siyasetçiyi vurmak kesinlikle ve kesinlikle bir savaş suçudur. Ve bu mahkum edilmelidir. Bu Kürtlere yönelik safsatanın, o şey safsatasının %95'ini çözdük diye Kürt, kendine Kürt siyasetçi diyenler var ya. Neyi çözdün ya? Neyi çözdün? Kürt çocuklarının panzer altında ezilmesini mi çözdün? Medeni Yıldırım'ın katillerinin elini kolunu sallaya sallaya dolaşmasını mı çözdün? Hala Kürtçe tiyatroların kaymakamlıklarca yasaklanmasını mı çözdün? Hala Kürtçe tabelaların asılmasının yasaklanmasını mı çözdün? Hala Kürt dilinin yasaklılığını mı çözdün? Kürtçe konuşamıyor insanlar. Kürt meselesi bir çocuğun doğduktan sonra hayatı anlamaya başladığı andan itibaren başlıyor. Ben kendi hayatımdan söyleyeyim. Okula gittiğimde benim dilimi öğretmen niye bilmiyor diye sorgulamaya başladım. Kürt çocukları eğitimde başarısız oluyor, zeki olmadıkları için değil. Ana dilde eğitim olmadığı için. Ha diyorlar ya işte birkaç bakan var Kürt. Ne alakası var ya? Yani etnik olarak Kürt bir anne babadan doğmuş olabilirsin. Ama ben Kürt değilim, ben Türk'üm de diyebilirsin. Bu senin tercihin, kökenliğin dersin. Ama Kürt meselesini reddedersin ve Kürtlerin hak ve özgürlüklerini talep etmezsin. Sadece hizmet edersin, biat edersin. O zaman önemli değil, Kürt bakan olabilirsin. Ama ben Kürdüm, dilimle konuşmak istiyorum. Ben özgürlük istiyorum, adalet istiyorum. Ben bu haksızlıkların sona ermesini istiyorum dediğiniz zaman siz makbul değilsiniz, teröristsiniz. Şu anda Türkiye'de milyonlarca Kürt terörist yaftası yemiş durumda. Bunu Yeşil Sol Parti olarak asla kabul etmeyeceğiz. Bunun karşısında duracağız. Her yerde mücadelesini yürüteceğiz ve seçimlerde sadece Kürtlerin birer oy olarak değerlendirilmesini de artık Kürt halkı kabul etmeyecek. Tabii bu konuda söyleyecek çok şey var, çok örnek var. Ben bilerek dünkü suikast ve katliamdan başladım. Türkiye'nin içinde de bu konuda sayısız örnek verebilirim. Bir örnek vereyim, son örnek. Garibe Gezer cezaevinde tutukluyken cenazesi çıktı.
Cinayet olduğu yönünde çok güçlü iddialar var. Çok güçlü. Tek bir kişi tutuklanmadı personelden ya da diğerlerinden. Garibe Gezer'in öldürülmesine dair soruşturma yapmayan, ceza vermeyen zihniyet Yargıtay tarafından dün müebbet hapis cezası onandı, biliyor musunuz? Ölü birinin ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası onandı. İşte Kürt meselesi bu. Ölüsüne bile ceza veren bir mantıkla, bir zihniyetle, bir siyasetle karşı karşıyayız. Tabii bu sadece dile, kültüre, sanata, statü talebine değil, doğasına da düşmanlık yapıyor. Doğaya ya. Keşke buradaki basın mensupları şeye gitse, Dersim'e, Hasankeyf'e, Mardin'e, Muş'un Şen Yaylası'na, Ağrı'ya, Erzurum'a, orayı görseniz, belki görenleriniz vardır. Orada nasıl bir doğa kırımı olduğunu gözlerinizle göreceksiniz. En son Diyarbakır'ın Lice, Kulp, Hazro ilçeleri sınırları içinde yer alan Taşköprü olarak da bilinen Gelia Goderne isimli tarihi ve kültürel bölgede ağaç kesimleri hızla yapılıyor ve ekolojik kıyım ile bu vadide insansızlaştırma var ve inanılmaz derecede bir tepki var oradaki yurttaşlar tarafından. Kim yapıyor? Korucular kesiyor, kesilen ağaçlar kamyonlarla taşınıyor ve bu kamyonlara da zırhlı araçlar eşlik ediyor. Altını çiziyorum, nöbet tutuyor. Ağaç taşınmasına, kesilmesine niye zırhlı araç, polis, kolluk eşlik eder ya? Belli ki onlar da bunun bir suç olduğunu biliyorlar. Sistematik bir devlet suçuyla karşı karşıyayız. Sorduğumuzda güvenlik için ağaç kesiyoruz diyorlar. Ne güvenliği ya? Hani bitirmiştiniz? Hani ayakkabı numaralarını biliyordunuz? Hani tek tek tanıyordunuz? 2023 yılında neyin güvenliği için ağaç kesiyorsunuz? Hangisi doğru? İkisi de değil. İkisi de yalan. Çünkü hayatları yalan gerçekten ve Muş Şenyayla'da da aynı kırım yapılıyor. Buna karşı tabii ki bunun bir insanlık suçu olduğunu ama bunun da Kürtlerin coğrafyasının da aynı zamanda düşmanlık kapsamında olduğunu söyleyeyim. Teşekkür ediyorum. Sorunuz varsa alayım, yoksa bitireceğim. Uzattım.
Kendi adaylarınızı çıkaramıyoruz yerel seçimlerde İstanbul, Ankara, başka yerlerde. Bunu biraz açabilir misiniz? Yani böyle bir şey ihtimal var mı? <laughs>
Kendi adaylarımızı çıkarmamız için karar almamıza gerek yok. Zaten parti olarak kendi adaylarımızı çıkaracağız. Yani bunun aksini yaparsak, çıkarmayacaksak karar alırız. Bunu dün birkaç yere söyledim. Hani peşinen işte çıkarmayacağız, niye çıkarmayalım? Yani biz bir partiyiz ve iddiamız büyük. Muhalefetin odağı olacağız ve Türkiye'de demokratik bir muhalefeti sonuna kadar yükselteceğiz. Yani adayımızı çıkarmama gibi bir tartışma yok. Sadece gelen sorular üzerine o yanıtı verdim.
Yani İstanbul, Ankara, büyük şehirler.
Ya İstanbul'da biz milyonlarca oy alıyoruz. Ankara'da da yüz binlerce oy alıyoruz. Tabii ki adayımızı doğalında, yani bir partinin işleyişi, seçimlerin önemi itibariyle çıkarırız. Ama tabii ki yetkili kurullarımız büyük kongreden sonra o zaman yeni gelişmeler olursa bunu biz değerlendirilir. Varsa hani çıkarmama ihtimali o zaman açıklanır. Ama şu anda bizim parti kurullarında bu tartışılmamış, söz konusu bile edilmemiş. Biz şu anda konferanslar ve büyük kongremize yoğunlaşmış durumdayız. Basının soruları üzerine o yanıtı verdik. Sanırım yeterince açık oldu. Teşekkürler.
İyi günler.